En sevdiğimiz şey genç yetenekler, wonderkidler. Sizin için çok fazla sayıda gelişime müsait wonderkid diyebileceğimiz, ileride çok büyük paralara satabileceğiniz, şu an çok düşük paralara alabileceğiniz, performans olarak da çok şey alabileceğiniz oyuncular önereceğim. Bunların bazılarını alt lig takımlarında alıp büyüteceksiniz. Bazılarını büyük takımlarda direkt alabilirsiniz. Bazıları rotasyon vesaire ama hani düşük, yüksek seviyeli, karışık, potansiyelli yeteneklerse önereceğim. Hepsinden kesinlikle fayda alırsınız. Hepsi Ebubekir Yoğurtcu garantili. Hadi geçelim ama öncesinde abone olup like atmayı unutmayın. İlk oyuncumuz Tottenham'ın 15 yaşındaki genç yeteneği kanat oyuncusu Michael Moore. Michael Moore İngiliz oyuncu. Şöyle baktığımız zaman çabukluğu vesaire, orta seviye olan top sürmesi, hareketli vesaire, mevki nitelikleri orta seviye olan ama gelişime açık, ileride en iyiler listesine girebilecek bir potansiyel. Her iki ayağını da kullanıyor ve ofansın her mevkisinde oynuyor Michael Moore. Biraz zaman istiyor, biraz sabır istiyor ama ileride oyunun ellerinden oluyor. Sol kanat beki için Nazir Held, Ultra forması giyen oyuncu. Hollanda Ligi'nde 1.7 milyon euroluk bir değere sahip, değeri de oldukça uygun. Yani mevki nitelikleri güzel ama modern beke de evrilebilir. Gerçekten güzel, fena bir profili var. Ama yine sabır gerektiren, ileride patlama yapabilecek bir oyuncu. Şu an için takımına göre eğer orta seviyeli takımlarda oynuyorsanız direkt oynayabilir. Ama büyük takımlarda ise rotasyonda hazırlanıp ileride sol tarafınızın birinci adamı olabilir Held. Bir diğer oyuncum Rafik El. Tam isim telaffuzu biraz zor olduğu için sadece Rafik El kısmını kullanalım biz. Rafik El 17 yaşında, 1.8 milyon değeri var oyuncunun. Yine Ultra forması giyiyor. Hollanda liginde Hollandalı oyuncu. Yine gelişime oldukça açık, güzel bir oyuncu. İleride yine çok işinize yarayabilecek. Bir kaleci bakacağız şimdi. Ted Kurt. Kurt Chelsea altyapısında ama hashtag takımında kiralık olarak forma giyiyor. O da yine kaleci nitelikleri gayet güzel, gelişime açık, potansiyelli bir kaleci. İleride yine enler sıralamasına girebilecek bir oyuncu. Kesinlikle ısrarla oynatıldığı sürece çok güzel bir kaleci haline gelir. Özellikle düşük takımlarda, yükselmeye müsait takımlarda takımla beraber ilerleyip çok da güzel bir kaleci olacaktır Ted Kurt.
Eno Mastoras tam bir joker. Hollandalı oyuncu AZ Alkmaar'ın ikinci takımında forma giyiyor. İki yönlü bek ama stoper, defansif orta saha, sağ dış birçok mevkide oynayabiliyor. Yine potansiyeli de yüksek, gelişime de açık. İki yönlü bek içinde oldukça güzel. Sağ bekte de sadece kullanabilirsiniz. Yine çok ciddi güzel gelişimi olabilecek ve mevki nitelikleri de gelişime açık, güzel, yeterli bir oyuncu Eno Mastoras. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Özellikle hani yedek için bile olsa sağ bek yedeği, stoper yedeği birçok mevki yedek olarak kullanabilirsiniz Eno Mastoras'ı. Bu sefer Alman kaleci Deniz Siemann var. Siemann 17 yaşında, 1.6 milyon euroluk bir değeri var. Stuttgart kalecisi. Yine şu haliyle bile yani Süper Lig'de direkt oynayabilir, onu söyleyeyim. Deniz Seymen. Siemann dedim ama ismi Seymen, doğru telaffuzu. Oldukça güzel bir profili var ve ileride oynadıkça, devam ettikçe harika bir kaleci haline geliyor. Siz de keyifle kalenizde oynatıp gönül rahatlığıyla bir 15 sezon oynasanız bile kariyeri 15 sezon sizi götürür Deniz Seymen. Solak stoper bulmak biraz zor. Özellikle pasör solak böyle kaliteli bir çocuk bulmak daha da zor. Ama Kian Best bence bu konuda gelecekteki en güzellerden bir tanesi olacaktır. Özellikle oynatırsanız üst üste şans verirseniz harika bir gelişimle müthiş bir profil haline gelir. Gayet güzel mevki nitelikleri de gelişime müsait bir oyuncu. 17 yaşındaki İngiliz, Preston forması giyiyor. 1,5 milyon euroluk bir değere sahip Kian Best. Orta sahanın merkezinde bir oyun kurucu, ofansif oyun kurucu Daniel Kelly var. İskoç, Celtic forması giyiyor. 1.6 milyon değere sahip 17 yaşındaki oyuncu. Profilde oldukça güzel, gelişime açık, yine ileride oyunun enlerinden olabilecek bir yetenek Daniel Kelly. Kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Geliştikçe de müthiş bir silah haline geliyor. Kanat forvet için yine Hollanda'ya gideceğiz. Ajax futbolcu fabrikasından Caden Wolf var. Wolf 17 yaşında, 1.7 milyon euroluk bir değeri var. Gelişime oldukça müsait bir oyuncu. Çabukluğunu biraz arttırıp biraz da şutlarını geliştirirse harika bir kanat forvet haline gelecektir. Sağ ayaklı oyuncu. Zaten şu profili de ışıl ışıl, umut dolu. İleride de harika bir oyuncu olur. Caden Wolf Ajax'ın Young takımında, ikinci takımında şu an için forma giyiyor.
Forvet için İngiltere'ye gideceğiz. Fırsatçı golcü rolünde Rory Wilson, 17 yaşındaki İskoç oyuncu, 1.7 milyon değeri var. Bitiriciyle çok güzel yaşına rağmen, çabukluğu vesaire de güzel. Tamamen de gelişime açık bir oyuncu. Performans olarak da katkı olarak da her şeyle muazzam seviyelere çıkacak bir profil zaten görüyorsunuz oyuncu. Hepsi gerekli nitelikleri orta seviyede ve geliştikçe de harika bir oyuncu olacaktır Rory Wilson. Düz stoper için geleceğe yatırım Iker Cordoba. Şöyle baktığımız zaman Valencia'nın B takımında forma giyiyor. 1.7 milyon değeri var. 17 yaşında. Ama oyuncu gelecekte çok çok ciddi seviyelere çıkıp çok level atlayacak bir durumda. Açık potansiyeli yüksek bir oyuncu. Yani birçok mevkide oynuyor gibi görünse de asıl yeri stoper ve stoperde en verim alabileceğiniz oyunu oynar. Iker Cordoba tavsiyemdir. Yine bir pasör stoper ki bu çocuktan gerçekte de çok ciddi beklentilerim var. Harika bir yetenek, harika bir çocuk. Oyunda da yine o potansiyeli yansıtmışlar ki zaten FM bu konuda gerçekten başarılı. Hava toplarında çok etkili bir stoper, top kapması gelişecek. Diğer nitelikleri de geliştikçe çok da güzel hal alacak. Güçlü, hava toplarında etkin bir stoper. Zamanla da yavaş yavaş oyunun en iyi stoperlerinden bir tanesi olur. Kesinlikle ısrarla oynatın. Oynatmaya devam edin. Gelişimini de göreceksiniz. Harika bir stoper haline gelecek. Özellikle pozisyon alma çalıştırın. Orada zayıf ama geliştikçe mükemmel bir profil oluyor. Orta sahada defansif oyuncu, oyun kurucu oynatıyorsanız eğer sizin için biçilmiş kaftan. Ama isterseniz merkezi orta sahada savaşçı orta saha olarak da çalıştırıp pozisyonu değiştirebilirsiniz. O şekilde de oynatabilirsiniz Fernandez Neto'yu. Fernandez Neto Liefering forması giyiyor. Salzburg'a <laughs> ait bir oyuncu. Liefering forması giyiyor. 1.8 milyon değeri var. Henüz 17 yaşında. Gerçekten profili güzel, gelişime açık bir oyuncu. İleride de yine kendini enler arasına atacaktır. Dediğim gibi defansif oyun kurucu da olur, savaşçı orta sahada olur. Sevilla'nın alt takımlarında forma giyen Bakary Sow. Pres yapan forvet rolünde ama tabii ki hedef forvete de ondan sonra fırsatçı golcüye de çevirebilirsiniz. Bakary Sow'u 1.9 milyon değeri var. Maaşı da düşük, maliyeti düşük ama gelişimi ciddi güzel olan ve ilerledikçe performansı artan bir oyuncu Bakary Sow, kesinlikle yani denemeye değer bir oyuncu. Çünkü Gelişimi vesaire güzel oluyor. Özellikle de küçük takımlarda alırsanız, hani büyük takımlarda belki o sabrı göstermeyebilirsiniz ama küçük takımlarda alıp daha çok forma vererek, süre vererek gelişimini hızlandırıp ciddi verim alabilirsiniz Bakary Sow'dan. Hem sol bek hem de isterseniz stopere, pasör stopere çevirebileceğiniz bir oyuncu Yasin Özcan. Ülkemizde yeni yeteneklerden bir tanesi. Kasımpaşa forması giyiyor, 16 yaşında. 16 yaşında takımda şans bulmaya başladı. Şu an 17 yaşında. 1.9 milyon değeri var. Maliyeti düşük ama yine performansı büyük olabilecek. İleride de yine hem para kazandırıp hem başarı kazandırabilecek bir oyuncu Yasin Özcan. Alpajo Cisse, Hellas Verona'nın kanat forvet oyuncusu. Gelişime oldukça açık. Yine güzel bir profil. Birçok mevkide kullanabilirsiniz. Sağ tarafa da antrenman yapıp sağ kanada teslim edebilirsiniz. Cisse yine geleceği olan, hem para kazandırabilecek hem de başarınıza yardımcı olabilecek bir oyuncu. Fırsatçı golcü için bir diğer yeteneğimiz Sonny Finch. Sonny Finch de yine gelişime açık güzel bir oyuncu ama bu haliyle de oynayabilir. Çabukluğu güzel, bitiriciliği, şutları iyi durumda. Hava toplarında fena değil. Pozisyon alması vesaire geliştikçe daha da iyi olacak. Takım oyununa da yatkın. Komple bir oyuncu. Hatta komple forvete çevirip ofansif oyun kurucu için Kendry Paez. Gerçekte Chelsea bonservisini aldı ama oyunda hala görünmüyor. Güncellemeyle gelir muhtemelen. Solak oyuncu, harika bir tekniğe sahip. Gerçekte çok efsane olacak bu çocukla ilgili benim analizlerim var. Ama oyunda da güzel ve yine gelişime açık. İleride yine oyunun ellerinden olabilecek bir potansiyel Ekvatorlu Kendry Paez, 2.3 milyon değeri var. Düz stoper için Chelsea'nin oyuncusu İngiliz'i Harrison Mary Campbell, 2.3 milyon değeri var. 16 yaşında. Maaşı vesaire de düşük. Potansiyeli de yüksek. Mecbur kalırsanız beklerde de oynatabilirsiniz. Ama tabii onun yeri stoper. Sağ stoper kullanın. Kafanız rahat etsin derim. Murray Campbell için. Murray Campbell'ın yanına bir düz stoper önerecek olursam Jair Calahoza. Calahoza Ekvatorlu oyuncu. Emelec forması giyiyor. Değeri de düşük. 2.4 milyon euro. 17 yaşında. 27,5 değeri var. Taktik videomda da denedim. Gerçekten muazzam bir çocuk ve çok da güzel de hem gelişimi oluyor hem performansı iyi oluyor. Şiddetle tavsiye ediyorum Jair Calahoza'yı.
Gizli forvet için bir öneride bulunacağım. Forvet arkasında gizli forvet rolünde oynayabilecek Cruz Medina var. Amerikalı oyuncu MLS liginde forma giyiyor. 2.5 değeri var. Şöyle baktığımız zaman da yine ofansif orta saha, forvet ve merkezi orta saha oynayabiliyor ama en verimli olduğu yer gizli forvet, forvet arkasında geliştikçe de takıma katkısı büyüyen bir oyuncu Medina, ileride çok güzel paralara satarsınız. Yine Chelsea'den devam edelim. Merkezi orta saha için bu çocuğa dikkat edin. Gerçekte muazzam. Oyunda aslında beklediğim kadar değil ama yine de çok iyi. Yine de oyunun ileride enlerinden olabilecek bir oyuncu Kiona Dier. Ama gerçekte çok efsane bir oyuncu, efsane bir yetenek. Burada da yine değerlendirebilirsiniz. Geliştikçe de katkısı olacaktır. Merkezi orta saha, iki yönlü orta saha oynatabilirsiniz. Her türlü verim alırsınız Kiona Dier'den, 16 yaşında henüz İngiliz. Forvet arkasında ofansif oyun kurucu istiyorsanız ya da merkezde de kullanabilirsiniz. Bence Dardai. Bence Dardai Almanya Ligi'nde Hertha Berlin forması giyiyor. 17 yaşında 2.7 milyon euroluk bir değeri var ve gayet güzel. Süper Lig'de hatta direkt oynatabileceğiniz bir oyuncu. İleride de her takımda kullanabileceğiniz müthiş mesafe kat eden, gelişim gösteren bir oyuncu bence Dardai. Jobe Bellingham. Jude Bellingham'ın kardeşi Sunderland forması giyiyor. 17 yaşında 2.8 milyon değeri var oyuncunun. Profili gayet güzel. Merkezi orta sahada oynuyor. Ofansif oyun kurucuya da evirebilirsiniz. Gerçekten o yönde de çok çok iyi performans alırsınız Jobe Bellingham'dan. Oyuncunun zaten potansiyelini, kalitesini herkes duymaya başladı. Burada da şiddetle tavsiye edilir. Abisinin yolunda ilerliyor. Nestori Irankunda. Bu çocuğa gerçekte dikkat edin. Ben de daha önce scout raporu da hazırladım bu çocuk için. Paylaşımlar da yaptım. Instagram hesabımdan tweet de atmışlığım var. Video da yapmışlığım var TikTok için vesaire. Bu çocuk çok felaket bir şey. Bu çocuk acayip yetenekli. Bu çocuk büyük ihtimalle Bayern Münih'e gidecek ve oradan da bir dünya yıldızı olacak. Star olma yolunda ilerleyecek. Harika yeteneklere, meziyetlere sahip. Oyunda da oldukça güzel. Çabukluğunu buraya da yansıtmışlar. Yine şut kalitesi vesaire burada yine güzel durumda. Nestor Irankunda ileride oyunun en iyi kanat oyuncularından bir tanesi alacak. Değeri falan da gayet güzel. Kesinlikle yine tavsiye ederim Nestori Irankunde'yi. Irankunda. Orta sahanın ortasında oyun kurucu için Dani Perez'i önereceğim. Ofansif oyun kurucu rolünde oynuyor. 17 yaşındaki İspanyol, 2.9 milyon değeri var. Real Hipalis'te oynuyor. İspanya'nın alt liglerinde ama bu çocuk da yine çok yetenekli, potansiyelli, değerli. Geliştikçe de her yönden katkı sağlar. Hem oyun olarak hem satışından.
Ofansif orta saha rolü için bir öneride bulunacağım. Adriano Onyegbule. Onyegbule Alman oyuncu. Basel forması giyiyor. 3.1 milyon değeri var. Maaşı da düşük, gayet makul, güzel. Profili de güzel, yeterli. Geliştikçe de çok çok etkili bir oyuncu haline geliyor. Ofansifin birçok yerinde de mecbur kalırsan kullanırsınız ama onun yeri forvet arkasında ofansif orta saha rolünde oynamak Adriano Onyegbule'nin. Yine bir sol bek adayı ama joker, stoper, defansif orta saha vesaire de oynayabilen bir oyuncu Lukan Jetten. Yine Ajax'ın altyapısında forma giyiyor. Alt takımında forma giyiyor. 3.3 milyon değeri var. Gayet güzel, gelişime açık. Dilerseniz aslında onu stopere de evirebilirsiniz. Sol ayaklı düz stoper rolüne bürünürse de yine ciddi faydalı olabilir Lucas Jetten. Bu çocuktan gerçekte çok çok umutluyum. Harika bir yetenek Can Uzun. Nürnberg forması giyiyor. 3.4 milyon değeri var. Kesinlikle izlemenizi şiddetle tavsiye ederim gerçekte. Harika bir yetenek. Çok şey bekleniyor bu çocuktan. Ama oyunda da yine aynı şekilde harika bir yetenek, harika bir potansiyel. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Yine oyunda ileride enlerden bir tanesi olabilecek bir yetenek Can Uzun. Şöyle baktığım zaman da yani gayet alev alev ışıl ışıl duruyor. Kanat forvet için yine bir öneri Sam Amo Ameyaw. Ameyaw Southampton forması giyiyor. İngiliz oyuncu, 3,5 milyon değeri var. Sol ayaklı. Sol çizgide oynuyor ama sağ tarafı antrenmanıyla tamamen sağ tarafta da oynayabilir hale gelir. Forvet'te de oynayabilir. Oldukça etkin, yetenekli ve potansiyeli bir oyuncu. Çok güzel paralar kazandırabilir. Arijon İbrahimovic Bayern Münih'ten kiralık olarak Frosinone'de forma giyiyor. Ofansın birçok yerinde forma giyebiliyor. Kenarlarda, forvet arkasında, merkezde. Ama onu gizli forvet olarak kullanırsanız en etkin verimi almış olursunuz. Ama ya da ofansif oyun kurucuya da çevirebilirsiniz. 3.8 milyon değeri var. Maaşı biraz yüksek. 1,5 milyon euroluk bir maaşı var yıllık ama dediğim gibi gerçekten çok etkili ve ileride de efsane olacaktır. Real Madrid'in gelecekteki süperstarı Endrick Felipe. Endrick Felipe Real'e katılacak ama şu an kiralık olarak ülkesinde 4 milyon değeri var. 16 yaşında henüz ama harika alev alev bir profili var. Ve ileride kesinlikle oyunun en iyi forvetlerinden bir tanesi oluyor Endrick Felipe.
İki yönlü kanat için AZ Alkmaar'a gideceğiz ve Jaden Addai'ye bakacağız. Addai 4.3 milyon değeri var. Yani şöyle baktığımız zaman hızı, işte kenar özellikleri, top sürmesi, pası vesaire olsun. Gerçekten harika. Geliştikçe de muazzam bir oyuncu olacak Jaden Addai. Jevon Simons. Simons Hollandalı oyuncu, 17 yaşında, 4.3 milyon değeri var. PSV'li. Ofansif orta saha rolünde oynuyor. Profili zaten direkt oynamaya neredeyse yeterli seviyede. Biraz fizik olarak gelişmesi lazım. Sağ ayaklı ama sağ çizgide, orta saha merkezinde, forvette vesairede mecbur kalırsanız oynatabilirsiniz. Benim önereceğim yer forvet arkasında ofansif orta saha rolünde şans vermeniz ve keyifle izlemeniz. Barçalı Marc Guiu. Guiu forvet için biçilmiş kaftan, tam bir fırsatçı golcü. Geliştikçe, ilerledikçe de zaten oyunun enlerinden bir tanesi haline gelecektir. Yeter ki oynatın. Bu gençler oynadıkça üzerine daha çok koyar ve Marc Guiu de üzerine koydukça sizin için harika bir golcü olacaktır. Şöyle 22-23 yaşına geldiğinde tahmin edemeyeceğiniz gol sayılarına ulaşır. Kanat forvet için geçen senenin de wonderkidlerindendi. Bu sene de aynı Roony Bardghji, 4.7 milyon değeri var Kopenhaglı oyuncunun. Gerçekten profili oldukça güzel. Zaten kalitesi ortada. Direkt oynar. Her takımda direkt oynatırım neredeyse. Öyle bir oyuncu. Zaten bir sezon sonunda artık patlama yapmış, fırlamış oluyor Roony Bardghji. Ofansif oyun kurucu yazdığına bakmayın. Sol kanat antrenmanda yaptırdıktan sonra kanat forvet oluyor ve harika bir profil haline geliyor. Gianluca Prestianni 5,5 milyon değeri var. Gayet güzel, iyi bir profile sahip ve alev alev bir oyuncu. Ha, dilerseniz ofansif oyun kurucu olarak da oynatabilirsiniz. Forvet arkasında antrenmanı yaptırıp gelecekte de yine oyunun en iyilerinden bir tanesi olur Prestianni. Ofansif oyun kurucu sevenlere gelsin Sverre Nypan. Nypan 5,5 milyon euroluk bir değeri var. 16 yaşında Norveç'te oyuncu, Rosenborg forması giyiyor. Profili gerçekten süper. Harika çocuk. Her iki ayağını kullanabiliyor. Birçok mevkide oynuyor. O biçilmiş kaftan. Barcelona altyapısından yine La Masia'dan gelen bir stoper Pau Cubarsí. Tam bir pasör stoper. 6 milyon değeri var ama o paraları harcadığınıza değecek bir oyuncu. İleride oyunun en iyi stoperlerinden bir tanesi olacaktır 16 yaşındaki İspanyol.
Merkezi orta saha için Tigo Land, Hollandalı oyuncu, PSV forması giyiyor. 6 milyon değeri var. Orta sahanın her yerinde oynayabiliyor. Gayet güzel bir oyuncu, yine kullanabilirsiniz. Almanlar çok şey bekliyor. Sadece stoper ve sağ bek oynayamıyor. Bir de kaleci oynayamıyor. Onun dışında her yerde oynayabiliyor. Paul Wanner çok ekstra enteresan bir oyuncu. En iyi olduğu mevki orta sahanın merkezi ve forvet arkası, tabii ki ofansif oyun kurucu rolü. Ama siz onu istediğiniz yere evirebilirsiniz. Her yerde, her pozisyonda, her sistemde oynayabilir. Çok acayip bir çocuk. 17 yaşında 6.25 değeri var. Paul Wanner zaten gerçek futbolda da ileride göreceksiniz. Bayern Münih'te harika işler yapacak. Schalke'de çıkış yapıp dikkatleri üzerine alan bir oyuncu. Oyunda da yine aynı şekilde çıkış yapmaya çok çok müsait. Aslan 17 yaşında 8.25 değeri var. Gerçekten harika meziyetlere sahip. Merkezi orta saha, iki yönlü orta saha, savaşçı orta saha, hepsini de oynatabilirsiniz. Hepsinde sizin için ileride oyunun en iyilerinden bir tanesi oluyor. Ricardo Solbes, Roma'nın forveti, 9,5 milyon euroluk değere sahip. Harika meziyetleri var. Forvet olayı iyi. Hava topu da çalıştırdığınız sürece ileride yine harika bir gol makinesi haline gelecektir Solbes. Oyun kurucu için Simon Pafundi, Udinese'nin harika çocuğu, 11 milyon değeri var. Solak oyuncu, zaten profili ışıl ışıl görüyorsunuz ama güzel de gelişimi oluyor. İyi de gelişim oluyor. Geliştikçe de zaten çok tehlikeli bir silah haline geliyor Simon Pafundi. Düz stoper için harika bir oyuncu Jorel Hato. 17 yaşında 11 milyon değeri var. Ama şöyle söyleyeyim size, alıp direkt oynattığınız sürece, yani 20 yaşında falan muhtemelen 100 milyonun üstüne satarsınız. Onun garantisini verebilirim. Hato gerçekten harika bir stoper. Çok da güzel gelişiyor. Julian Duranville, Borussia Dortmund'un kanat oyuncusu, Anderlecht'ten geldi. Şu an için gerçekte bir türlü bekleneni yapamadı ama oyunda yapmaya müsait. Gerçekte de ben yapabileceğine inanıyorum. Harika bir çocuk, gerçekten çok yetenekli. Tam bir yırtıcı kanat oyuncusu Julian Duranville. Oyunda da yine kullanabilirsiniz. Gayet güzel ve gelecekte enlerden olur. Merkezi orta saha için Archie Gray, 12,5 milyon değeri var. Merkezi orta sahada, iki yönlü orta sahada, savaşçı orta sahada hepsinde muazzam işler yapacak bir İngiliz Leeds'in oyuncusu Gray. Noah Darvich, Barcelona'nın Almanı, ofansif oyun kurucu için yine oyunun gelecekteki en iyisi olabilir. En iyilerinden bir tanesi olacağı kesin. 12.750 değeri var. Alırsınız ama yani çok aşırı bir şey değil. Bir şekilde kadronuza katarsanız zaten çok çok fazlasını verecektir. Rekor fiyatlara da tekrar satabilirsiniz ileride.
Liverpool'un İskoç'u 13 milyon değeri var. 17 yaşında. İleride de zaten en iyi oyunculardan bir tanesi oluyor. Sol kanat çalıştırıp solda oynatmaya başlarsanız skor katkısı da daha fazla artıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Yine Arsenal'in oyuncusu Lewis Skelly var. 13,5 milyon değeri var. Orta sahada oynuyor. Merkez iki yönlü savaşçıya yine evrilmeye müsait bir oyuncu. Hatta dilerseniz ofansif oyun kurucu olarak da evirebilirsiniz. Çok farklı haller alabilir Skelly. Arsenal'de yetenek bitmez. Ethan Nwaneri ki zaten Nwaneri'den gerçekte de çok aşırı şeyler bekleniyor. Kesinlikle oynayacağı ofansif oyun kurucu ya da evirebilirseniz kanatlara evirin. Çok muazzam bir oyuncu haline gelir. 15 milyona yakın bir değeri var ama bu değer bence bu çocuk için hiçbir şey değil. Vermenizi tavsiye ederim. Zaire Emery 32 milyon euroluk değeriyle zaten nasıl bir şey olduğunu gösteriyor. Gerçekte de oynadığı futbolla yaptıkları ortada. Defansif orta saha rolünde ama bu çocuğun oynayacağı ofansif oyun kurucu. Onu merkez orta saha ve forvet arkası antrenmanı yapıp ofansif oyun kurucuya çevirdiğiniz anda ondan sonra değmesin keyfinize. 17 yaşında ama 200 milyonun üstünü bence kesinlikle görür satışı. Tabii bunun için biraz sabretmeniz lazım. Şöyle 22-23 yaşını görmesi lazım ve o zamana kadar da oynuyor olması lazım. Bir anda bütün ekranı yemyeşil <laughs> görebilirsiniz. Geleceğin en iyi kanat forveti Lamine Yamal. 16.75 değeri var ama yani bu değer onun için yine hiçbir şey değil. Lamine Yamal zaten Barcelona'da o çıkışı yaptı ama oyunda da muazzam seviyelere çıkıyor. Muazzam işler yapmaya başlıyor. Mevkisinde de oyunun en iyilerinden bir tanesi kesinlikle oluyor. Lamine Yamal size bir başka önerim. Hatta artık öneri değil, şiddetle tavsiye diyebilirim Lamine Yamal için. Birkaç tane de öneri kendim yapacağım. 18 yaş üstü kendi keşfettiğim birkaç oyuncu var. Onları da öneri bırakalım. Bunlardan bir tanesi fırsatçı golcü Vitor Roque. İleride oyunun en iyi fırsatçı golcülerinden bir tanesi olacak. Zaten şu anki profili bile harika. Hava topu antrenmanı yaptırmanızı tavsiye ederim. Hem çok ciddi paralar kazandırabilecek hem de çok ciddi işler yapabilecek bir oyuncu Vitor Roque. Gabriel Moscardo'yu gösterecektim ama maalesef oyunda çıkmıyor. Çok fena bir yetenek. Yaklaşık bir senedir keşfettiğim bir oyuncu. Çok çılgın, harika bir yetenek. Ama yapacak bir şey yok. O çıkmadı. İleride çıkarsa eğer sizlere göstereceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.